Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün 6 Aralık 2024 Cuma, saatlerimiz 12.21'i gösteriyor. Bugüne damgasını vuracak en önemli beklentimiz altın ve gümüş yatırımcısı için saat 16.30'da gelecek ABD verileri olacak. 3 tane veri var arkadaşlar. Bunları bekliyor olacağız. Bunları takip edin. Bir volatilite olabilir. Ons altın ve ons gümüşte geri çekilmeler veya yukarı yönlü hareketler olabilir. Nedir bunlar? İşsizlik oranları, saatlik kazançlar, bir de en önemlisi tarım dışı istihdam verisi olacak arkadaşlar. 202 bin gelmesi bekleniyor. Bunun üzerinde bir istihdam olursa veya 202 bine çok yakın bir veri gelirse veya çok üstünde gelirse burada işsizlikte bir soğuma yok. Bu da enflasyonist bir durum yaratacak. İşsizlik yok, herkes işe giriyor diye algılanacağından Fed'in faiz indirimi yapmama ihtimalini tetikler. Bu da ons altın, ons gümüşte geri çekilmelere yol açabilir. Bir diğeri ortalama saatlik kazançlar %0.3 artış olması bekleniyor. Bunun üzerinde bir artış olursa eğer yine enflasyonist baskı oluşturacağından Fed'in faizleri sabit bırakma ihtimalini güçlendirir. İşsizlik oranı %4.2 olması bekleniyor. Bir önceki veri %4.1 gelmişti. İşsizlik oranının bir tık artması bekleniyor. Buna paralel veya bunun altında bir veri gelirse yine işsizlikte bir sıkıntı yok. İş gücü canlı beklentisiyle faiz oranları sabit bırakılabilir beklentisi piyasalarda hakim olur ve faizlerin uzun süre yüksek kalacağı beklentisi de ons altın ve ons gümüşte aşağı yönlü baskılama yaratır. Bunlara paralel, bu üç kalemdeki beklentilere paralel veya az önce söylediğimiz verilerin tersinde bir durum söz konusu olursa, tarım dışı istihdam düşük gelirse, saatlik kazançlarda bir azalma olursa, işsizlik oranı 4.2'nin üzerinde gelirse bu da ons altını yükseliş yönünde etkileyecektir diyelim arkadaşlar. Bu önemli veriyi söyledikten sonra haftanın bu son gününde çok fazla vaktinizi de almadan belki de gün içerisinde farklı yatırım seçeneklerini değerlendirebilirsiniz diye çok fazla uzatmadan devam edelim arkadaşlar. Şimdi altın tarafından devam edelim. Yatay seyir aynen devam ediyor arkadaşlar. Görüyorsunuz ons altın böyle günlerdir yatay seviyesini koruyor. Çünkü her gün videolarımda söylüyorum, piyasalar kıymetli metaller için iki arada bir derede böyle beklenti içerisindeler arkadaşlar. Yani iki ileri iki geri, bir ileri bir geri böyle devam ediyor. 2640, 2630 dolar ve 2600 doların altına gelmediği sürece yükseliş beklentilerimiz devam ediyor. Bugünkü gelen az önce Saydığım ihtimaller doğrultusunda ons altında yukarı yönlü veya aşağı yönlü hareketleri göreceğiz. Bunların, bu yatay seyrin ve ABD'deki olası uzun dönemli politikaları üzerinden geçerek biraz sonra sizlerle paylaşacağım. Gram tarafında 3000 TL'nin üzerine geçemeyen bir gram altın var. Neye bağlı bu arkadaşlar? Ons altındaki yatay seyire bağlı. Bir de dolar TL'deki yine yatay ve ufak ufak yukarı giden seyirle bağlantılı arkadaşlar. 34 lira 79 kuruş. Biraz yükselişlerin ivmelendiğini beklentimiz doğrultusunda gördük. Aynı şekilde Ocak ayında daha da hızlandığını göreceğiz. Bu da gram altını yükseliş yönünde etkileyecek. Kapalı çarşıda nedir? 3000 TL'nin altına inmeyen bir gram altın var kapalı çarşıda. Bugün de 3030-3040 TL arasında gidip geliyor arkadaşlar. Volatil hareketleri ABD verisine yakınlaştıkça 16.30'da bu veri gelene kadar göreceğiz. Orta ve uzun vadeli altın yatırımcısı için bir sıkıntı yok. Bunu yine söylemekte fayda var. Şimdi Fed'in faiz indirimini biliyorsunuz bugünkü veri etkileyecek ve büyük ihtimalle bugünkü veriler doğrultusunda Fed kararını verecek. Zaten piyasa %70 oranında 25 baz puan bir faiz indirimi fiyatlıyor. Hızlıca borsa tarafına bakalım. Daha sonra genel açıklamamıza devam edelim arkadaşlar. 10.072. Dün ne demiştik? 10.000 seviyesini muhtemelen yarın geçecek. Fakat bunu destekleyecek veriler gelmesi lazım. Açıklamalar gelmesi lazım dedik. Bu da geldi. BIST 50'de yer alan şirketler için açığa satış yasağı kaldırıldı. 2 Ocak 2025'ten itibaren yürürlüğe girecek dendi arkadaşlar. Bunun sonucunda da borsada açığa satış etkisiyle endekste yükselmeleri gördük. 10.000 seviyesinin üzerine attı. Bundan sonra 10.200 ve 10.400 sıralı takip edeceğimiz dirençler olacak arkadaşlar. Takip edip göreceğiz. Şimdi açıklamalara, yorumlarımıza buradan itibaren başlayalım. Şimdi borsada yükselişler başlayacak. Buraya destek gelecek. Bunun gelmesinin nedeni piyasadaki paranın borsaya kanalize olmasının amaçlandığını söylemiştik. İşte gördüğünüz gibi ekonomi cephesinden böyle buraya yönelik ataklar geliyor ve bu yükseliş biraz daha kuvvetlenecek borsa tarafında. Çünkü faizlerin indirim beklentisi sembolik de olsa Aralık ayında Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası'ndan gelecek. Açığa satış yasağı da kalktı. Ufak ufak yükselişler başlayacak. Bankacılık endeksi, holdingler başta olmak üzere yükselişler başlayacak arkadaşlar. Bu da bizim 8700 seviyesinden itibaren buralar dip, alıma başlayın dedik. Altından daha fazla getiri elde edebilirsiniz dedik. Bunları her gün söyledik. Yatırımını yapan yaptı. Gördüğünüz gibi altın yatay giderken borsadaki ivmeli yükselişler başladı ve devam edecek. Ve bunları kendimizi övmek için söylemiyoruz ama Yorum yaparken neleri örneklediğimizi de sizinle paylaşmak açısından bunlar da önemli. Şimdi altın yatırımcısını çok yakından ilgilendiren, belki de çok kısa vade olmasa da orta vadede altın yatırımcısını, gümüş yatırımcısını etkileyecek sıkıntılı günler geliyor mu, gelmiyor mu? Bir de ona bakalım arkadaşlar. Nedir bu Bitcoin? Bitcoin 100 bin dolar eşiğini aştı. Hatırlarsanız dünkü videolarımda ve bir önceki videomda söylediğim gibi 100 bin doları deneyecek, aşacak, biraz geçecek. Sonra kar satışları gelecek. Hatta şöyle dediğimi hatırlıyorum. İnşallah bu 100 bin doları geçtikten sonra da zafer sarhoşluğu gaza gelip Bitcoin'e yönelen olmamıştır. Çünkü bir düzeltme gelecek, bir satış gelecek. Belki derinleşecek, belki derinleşmeyecek ama yine birileri zarar edecek, yine birileri psikolojik olarak etkilenecek diye söylemiştim. Nitekim Bitcoin'de 98, 97 bin lira hatta gelen rakamları gördük. 96.452'ye kadar gerilemiş. Sonra yine tepki alımları gelmiş. İşte birileri saldırıyor arkadaşlar. Gaza geliyor diyorum ya. Birileri gaza geliyor. Buradan birileri çok kötü zarar edecek. Uzun vadede bakacak olursak da bakın ABD tarafında derin bir hazırlık sürüyor arkadaşlar. Daha önceki videolarımda dikkat çekmeye çalışıyorum. Trump, David Sachs'ın kripto paradan sorumlu olacağını duyurmuş. Yani bir hazırlık yapılıyor. Kendisinin yapay zeka ve kripto paralardan sorumlu olacağını söylemiş ve şöyle söylemiş Trump: Sachs yasal bir çerçeve üzerinde çalışacak. Böylece kripto endüstrisi istediği netliğe sahip olacak ve ABD'de gelişebilecek. Yani bu aslında Trump'ın söylemleri var biliyorsunuz. Ne diyordu? Amerika Birleşik Devletleri'ni Bitcoin'in merkezi haline getireceğim diyordu. Adım adım bu yönde ilerliyor. Bu Trump'ın şeyi değil arkadaşlar. Bu Trump'ın planı değil. Bu genel Amerika Birleşik Devletleri'nin planı. 36 trilyon borç kolay ödenmez arkadaşlar. Ne yapacaksınız? İnsanların algısını kripto paraya, başta Bitcoin'e çekeceksiniz. Dünyada dolaşan o serseri dolar miktarı kripto paraya yönlenecek. Orada büyük bir balon oluşturacak ve elle tutulur, gözle görülür bir şey olmadığı için burada bu para, bu balon büyüdükten sonra bir patlama gerçekleşecek ve siz ne olduğunu anlamadan ABD'nin borcu bitmiş veya büyük ölçüde azalmış olacak. Altının tahtı sarsılmaya çalışılıyor arkadaşlar. Sarsarlar, sarsamazlar ama kripto parada bu balon, bu büyüyecek balon ne kadar sürecek, ne kadar zaman büyüyecek, ne kadar zaman insanlar bu hayalin peşinde koşacak, birileri çok para kazanacak, birileri çok para kaybedecek. Çünkü bir yukarı çıkacak, bir aşağı inecek ama o cazibe merkezi olma olayı ABD'nin katkısıyla Trump'ın katkısıyla ve David Sacks, bu yeni oyuncu arkadaşlar piyasalardaki David Sacks'ın katkısıyla bu balon ne kadar büyüyecek ve sonra ne zaman patlayacak? İşte bunu görebilen, bilebilen zarar etmeyecek. Göremeyen de o patlama sonrası büyük çöküşler oluşacak ve belki de o büyük reset, büyük reset denilen olay böylelikle gerçekleşecek. Bunu bilemiyoruz. Bu yüzden altındaki yatay seyri mümkün olduğu kadar devam ettirecekler. Arkadaşlar bakın, altını çok düşürmek istemiyorlar. Bir kere bunu anlayın. Niye bu kadar yatay seyrediyor? İsteseler altını bir anda daha aşağılara çekebilirler. Eğer altın çok düşerse bu sefer de BRICS ülkeleri, altın stoklayan merkez bankaları ucuz ucuz altın almak isterler. Altın alacaklardır ve bunu da ABD hiçbir şekilde istemez arkadaşlar. Altın çok düşerse bu sefer altına talep daha fazla artar. Belki bireysel yatırımcıdan değil ama daha büyük stoklayan merkez bankaları, BRICS ülkeleri daha çok altın talep ederler. Ucuz ucuz altını stoklamış olurlar. Ne bunu istiyorlar ne de altına aşırı talep gelsin istiyorlar arkadaşlar. Onlar da böyle yatay bir seyirle giden altın istiyorlar. Ne zamana kadar? Kripto tarafında kendi tahtlarını kurana kadar. İşte arkadaşlar son olarak da bunu söylemiş olayım. Peki biz ne yapacağız? Biz de portföyümüzü çeşitlendireceğiz arkadaşlar. Bakın işte fırsatlar bitmiyor. Ben borsa tarafında size bunu çok daha önceden söyledim. Dedim ki ufak ufak borsaya yatırım yapmaya başlayın. 8700'ler buralar dip. Biraz buralarda maliyetlenin. Biraz borsadan yatırım yaparak portföyünüzü çeşitlendirin. Bunu ben size daha önceden söyledim. Ben sizin elinizdeki parayı alıp da size portföy yapamam. Ama bunu sürekli olarak söyledim. Kanalımın düzenli izleyicileri hatırlayacak. Evet arkadaşlar, gün içi videomuz bu kadar olsun. 16.30'a dikkat ve bundan sonraki portföy çeşitlendirmemiz açısından da bu söylediklerimi dikkate alırsanız sizin menfaatiniz icabı olacaktır. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.